2023-2024 eğitim yılının sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki yıla öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz dinlenerek yeni bir yılın hazırlığını yapacaklar. Hepimizin malum olduğu üzere çocuklar bizim ülkemizin geleceğimiz, teminatımız. Onlar için ne yapsak azdır. Kütahya Eğitim Ailesi olarak büyük bir camiayız. Yaklaşık 100 bin civarında öğrencimiz var. 7500 öğretmenimiz, 600 tane okulumuzda eğitim veriyor. Böyle bir eğitim irfan ordumuz var. Devletimiz her türlü imkanını seferber ediyor. Hemen hemen okullarımızın tamamını yeniliyoruz. Depreme karşı hazır hale getiriyoruz. Bu okulumuz da bu kış eğitime başlamış bir okul. Vatandaşlarımızın vergilerini en iyi şekilde onlara hizmet olarak devletimiz aktif hale getiriyor. Öğretmenlerimiz büyük bir dinamizmle öğrencileri geleceğe hazırlıyorlar. Ülkemiz mutlu öğrencilerle geleceğe emin adımlarla gidecektir. Biliyorsunuz öğretim kadar eğitim de önemli. Biz istiyoruz ki iyi insanlar yetişsin. Öğrencilerimizi de sınıflarımızı gezdik, karneleri dağıttık. Bunu da gördük yani. Biz de bundan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Kendimize geçmişe gidiyoruz.
Öğrencilerimize iyi tatiller diliyoruz. Ebeveynleriyle, aileleriyle birlikte kaliteli zaman geçirmelerini, olabildiğince dijital ekranlardan, dijital mecralardan ayrı, uzak vakit geçirmelerini, onu sınırlandırmalarını, bol bol kitap okumalarını ve gezip dinlenmelerini tavsiye ediyoruz. Bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize iyi tatiller diliyoruz.